Paragrafta konu nedir? Arkadaşlar bir parçayı, bir paragrafı, bir metni okuduğumuzda bizden konu isteniyorsa hangi tip sorular sorar ÖSYM? Öncelikle konu nedir? Bir bakalım. Parçada üzerinde en çok durulan, en çok söz söylenen olay, durum, kavram ya da düşünce paragrafın konusudur. Paragrafta konuyu bulmak için yazar parçada neyden söz etmiştir? Ne anlatıyor bu yazar bize? Sorularına cevap ararız. Konu daha çok paragrafın geneline yayılmıştır. Yani sadece bir cümleden konu çıkarmak doğru değildir. Çıkaramazsınız zaten. Paragrafın genelini okursunuz. Bu adam neyden bahsetmiş? Bu yazar neyden bahsetmiş? Bize ne anlatmış? En çok neden söz edilmiş? Bu sorulara cevap arayacağız. Parçayı okuduktan sonra kendisinden en çok bahsedileni saptayarak konuya ulaşıyoruz. Peki konu ile ilgili hangi tip sorular çıkar karşımıza daha çok? Aslında çok fazla çeşit soru var ama ben en çok kullanılan, ÖSYM'nin en çok sınavlarda kullandığı soru tiplerini buraya aldım. 1. Bu parçadan yazar aşağıdakilerin hangisinden yakınmaktadır? Yakınma soruları. Bu parçada aşağıdakilerin hangisinden söz edilmektedir? 3. Bu parçada üzerinde durulan düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Bakın, üzerinde durulan düşünce diyor. Anlatılmak istenen düşünce demiyor. Dikkat edin. Bu parçanın konusu klasik bir soru. Aşağıdakilerden hangisidir? Bu parçada eleştirilen durum aşağıdakilerden hangisidir? Gibi sorularla veya buna benzer sorularla ÖSYM bizden parçanın konusunu bulmamızı ister. Evet, konunun ne olduğunu anlattık. ÖSYM'nin hangi tip sorular sorabileceğini söyledik. Şimdi geldik anahtar sözcüğü avıyla arkadaşlar birkaç tane soru çözelim. Diğer bir sorumuzda bu parçanın başlığı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bunu unutmuşuz. Evet, başlık soruları da yine konuyla ilgili arkadaşlar. Bu parçanın başlığı aşağıdakilerden hangisi olabilir deyince parçanın konusunu bulacağız. Parçanın konusunu ve ana fikrini bulduktan sonra en uygun başlık, o parçanın konusunu en iyi özetleyen başlığı, sözcükleri, sözcük grubunu bulacağız. Birinci sorumuz. Bu parçada yazar aşağıdakilerin hangisinden yakınmaktadır? Bizim ülkemizde edebiyat alanında hatanın, yanlışlığın cezası yok. Ben olanca saf dilliğimle bilgisizliği, cahilliği, anlayış kıtlığını gün yüzüne çıkara durayım. Bu cehaleti ve budalalığı gözleyenler hala bu hal üzerine yaşamaktalar.
Cehaleti, iş bilmezliği, anlayış kıtlığını cezalandıracak birileri yok. Bu durumu ortaya çıkarıyorum diye beni kötü adam ilan ettiler. Olan bana oldu kısacası. Bilgisizlik cahillerin yanına kar kaldı. Evet, parçaya bakıyoruz. Edebiyat alanında yapılan hatalar var. Yanlışlıklar var. Ama bu hataların karşısında bir ceza yok. Bir ceza uygulayan bir grup, bir sivil toplum örgütü veya bir edebiyat topluluğu yok. Bu parçanın yazarı ben kendi başıma bu hatalarla uğraşıyorum diyor. Ama diyor karşımda bir cahiller güruhu var diyor. Cahile, bu anlayışı kıt olan insanlara bir şeyler anlatamıyorum diyor. Ve bunları cezalandıracak bir yetkim yok diyor. Birileri bunu cezalandırsın diyor. İşte bundan yakınıyor. Yani edebiyat alanında yapılan hataların cezalandırılmamasından ve bunu normal görülmesinden yakınıyor. Evet, cevabımız ne? A. Yazın alanında, yani edebiyat alanında cahilce yapılan hataların cezasız kalmasından. Cevabımız Adana ama diğer şıklarda okumamız lazım. B. Eğitimin cehaleti saf dışı bırakamamasından. Yani eğitimle alakalı bir anlatım yok burada. Bir ifade yok. C. İdarecilerin anlayışının kıt olmasından. Anlayış kıtlığı var ama anlayış kıtlığı idarecilerle alakalı değil. Burada edebi hata yapanların anlayış kıtlığından bahsediyor. D. Güçlülerin daima düşkünü ezmesinden. Bu paragrafta zenginler ve güçlüler fakirleri eziyor diye bir anlatım yok. E. Kendi saf dilliğini uyanıkların kullanmasından. Yani yazarın şöyle bir düşüncesi yok bu parçada. Ben saf dilliyim, yani safım. Bazı uyanıklar bunu kullanıyor ve bundan dolayı ben hep zarar görüyorum diye bir anlatım da yok. Bu nedenle cevabımız Adana. Evet. Arkadaşlar kusura bakmayın, dilim kuruyor, dilim damağım kuruyor konu anlatırken. Biraz su içmek zorundayım. <clears throat> İkinci soru. Bu parçada aşağıdakilerin hangisinden söz edilmiştir? Türk müziğine yurt dışında gösterilen değerin yetersizliğini birebir hisseden sanatçı, Osmanlı Türk müziği adına üretimin neredeyse durmaya yaklaştığı bu dönemde ben farklı olarak ne yapabilirim sorusunu sormaya başlamış kendine. Dede Efendi bestelediği müziği nasıl duyardı? Merakıyla gelişen Türk müziğinin kökenlerine inme arzusu da ona rehber olmuş. Gelenekten beslenen, gelenekle bağ kuran ama yeniyi de yadsımayan, yani yabancılamayan, yani itmeyen, dışlamayan, reddetmeyen bir disiplinle ilk renk albümünü çıkarmış. Evet arkadaşlar, bir sanatçı var burada, Türk müziği sanatçısı.
Bu Türk müziği sanatçısına nasıl başlamış? Bu sanatçı Türk müziği sanatına nasıl başlamış? İlk renk albümünü nasıl çıkarmış? Nereden merak sarmış? Osmanlı Türk müziğini incelemiş, Dede Efendi incelemiş ve buradan yola çıkarak ne yapmış? Bu konuda bir eksikliğin olduğunu hissetmiş ve İlk Renk isimli bir albümünü çıkarmış. Bu parçada hangisinden söz edilmiştir diyor. A. Türk müziğinin gördüğü ilgisizlikten. Evet, burada bir şimdi yurt dışında gösterilen değerden bahsediyor ama tamamen Türk müziğinin ilgisizliğinden bahsetmiyor. B. Klasik müziğin unutulup gitmesinden. Şimdi burada Osmanlı Türk müziği adına üretimin neredeyse durmaya yaklaştığı, yani müzik adına üretim duruyor ama klasik müzik unutulup gitmiyor. C. Bazı sanatçıların para için albüm yaptığından, burada para için albüm yapan sanatçı var mı? Parçada böyle bir ifade yok. D. Sanatçının müziğe ilgisinin başlangıcından. Evet, nasıl ilgi başlamış? E. Sanatçının ilk albümünün nasıl ortaya çıktığından. Bakın arkadaşlar, bu parçada sizi şüpheye düşürecek, çelişkiye düşürecek şık aslında D şıkkı. Sanatçının müziğe ilgisinin başlangıcından bahsediliyor mu? Şimdi dikkat edin, paragrafın ilk cümlelerinde, daha doğrusu gelişme bölümünde Dede Efendi bestelediği müziği nasıl duyardı merakıyla gelişen Türk müziğinin kökenlerine inme arzusu. Evet, burada Türk müziğinin kökenlerinin ne inme arzusu var? Yoksa sanatçının müziğe nasıl ilgi duyduğu, nasıl başladığı müziğe bundan bahsetmiyor. Bakın çok ince. Dolayısıyla parçada geçen o kelimeleri, sözcükleri çok iyi anlamak ve anlamca paragrafın içinde çok iyi oturtmak gerekiyor. Bu nedenle Türk müziğinin kökenlerine inme arzusu başlıyor sanatçıda. Yani genel olarak müziğe olan ilgiden bahsetmiyor. O zaman E şıkkında ne var? Sanatçının ilk albümünün nasıl ortaya çıktığından söz edilmemiş mi? Evet, sanatçı parçaya göre önce Osmanlı Türk müziği adına üretimin durduğunu, neredeyse durduğunu anlatıyor. Ben farklı ne yapabilirim? Bak, ben farklı ne yapabilirim sorusunu sormaya başlıyor. Ondan sonra olaylar gelişiyor ve bir albüm çıkıyor ortaya. Yani cevabımız Edirne. Evet, yine bir konu sorusu başlıkla ilgili. Bu parçaya en uygun başlık aşağıdakilerden hangisi olabilir? Parçayı güzelce okuyacağız. Konusunu tespit edeceğiz. Konusunu en iyi özetleyen sözcük grubunu bulacağız. Bu fuar geleneksel sanatlarımızı kapalı kutularından çıkarıyor. Bir bölümünü tamamen klasik Türk sanatlarına ayıran fuarda Türkiye'nin dört bir yanından gelecek 80 kadar usta, zanaatkar ve sanatçının üretimi sergilenecek. Fuarın koordinatörüne göre her türlü dışlama ve içe kapanıklık ortadan kalkacak ve coğrafyamızın çeşitliliği gözler önüne serilecek. Geleneksel sanatlarımızı sandıklardan çıkarıp havalandıracak bu etkinlik aydınlara göre epey önemli. Bakın, Bir fuar var ve bu fuar geleneksel sanatlarla ilgili. Ve geleneksel sanatlarımızı kapalı kutulardan çıkarma demek ne demek? Yani geleneksel sanatlar bir yerlerde gizlenmiş. Aslında gizlenmiş derken unutulmaya yüz tutmuş. Yani birkaç kişi geleneksel sanatla uğraşıyor ama toplumun geneli bundan yavaş yavaş hele hele yeni nesil uzaklaşmış. Dolayısıyla bu fuar bütün sanatçıları, zanaatkarları bir araya getirecek. Geleneksel sanatların o gizlendiği sandıktan çıkıp havalanmasına, yani yeni neslin ve başka insanların görmesine vesile olacak, sebep olacak. Bu parçaya en uygun başlık hangisi olabilir? A. Sanatçıya saygı. Saygıyla alakalı bir ifade yok. B. Zamanımızda klasik sanat. Yani klasik sanat var ama zamanımızda klasik sanat şöyle unutuldu, böyle unutuldu, şöyle iyi yapılıyor, böyle kötü yapılıyor. Böyle bir şey yok. C. Saklı sanat eserlerinin sergisi. Bakın, saklı sanat eserlerinin sergisi bu olabilir. C'yi koyduk bir kenara. D. Gelenekten uzaklaşmak. Arkadaşlar burada Türk sanatlarından bahsediyor. Geleneksel sanatlarımızdan bahsediyor. Genel olarak geleneklerden, yani örf ve adetlerimizden bahsediyor, bahsetmiyor. D hiç olmaz. E. Eski eserleri onarmak, yani tamir etmek. Evet, burada eski eserler var. Kafanızı çelebilir. Eski eserlerden, yani geleneksel sanatlardan bahsediyor ama burada onları tamir etmekten bahsetmiyor. Bu durumda A, B, D, E'yi eledik. Saklı sanat eserlerinin sergisi. Çünkü bir fuar var. Fuarda sergi yapılır, sergi açılır. Saklı sanat eserleri diyor. Gizli kalmış sanat eserleri. Cevabımız tabii ki Ceyhan. Diğer sorumuza geçiyoruz. Bu parçada öğretmen evlerinin hangi işlevin üzerinde duruluyor? Yine bir konu sorusu. Farklı bir konu sorusu. Dediğim gibi ÖSYM'nin sorduğu soru tiplerini ilk başta verdim ama farklı soru tipleri de çıkabilir karşımıza konuyla ilgili. Çeşit fazla. Bu parçada öğretmen evlerinin hangi işlevi üzerinde duruluyor? Öğretmen evi dediğin bu tür sergilerde bir sanat merkezi işlevi görmelidir. Öğretmenlerimize kendi eserlerini sergileme imkanı verip halkın da katılımına, hizmetine sanatsal çalışmalarla ev sahipliği yapmalıdır. Öğretmen evleri sadece konaklama değil, aynı zamanda bir sanat merkezi, bir kültür merkezi olmalıdır. Sanata, kültüre, edebiyata daima açık tutmalıyız bu tür kamu binalarını. Evet, öğretmen evi denilen yerin sadece o şehre gelen insanların bir günlük, iki günlük konaklama yeri olmamalı. Orada öğretmenlerimiz dinlenirken, istirahat ederken aynı zamanda bir sanat faaliyeti yürütebilmeli. Çizdiği bir resim tablosunu, çektiği bir fotoğrafı veya çizdiği bir karikatürü orada sergileyebilmeli. Sanata, kültüre faydalı hale getirilmeli bu tür kamu binaları.
A. Evi barkı olmayanların sığınabileceği bir yer olması. Alakası yok. B. Başka illerden gelenlerin konaklayabileceği bir otel konumunda tutulması. Bu zaten var ama bu parçanın yazarı, bu parçaya göre bu öğretmen evinin sadece işlevi bu olmamalı. Ana fikirle de alakalı biraz. C. Öğretmenlerin ticaret yapabileceği mağaza şekline dönüşmesi. Ticaretten bahseden bir ifade yok parçada. D. Herkesin sanatsal ürünlerini sergileyebileceği bir kültür merkezi olması. Evet, cevabımız Denizli. E. Özel misafirlerin ağırlanabileceği özel bir otel olarak kullanılması. Bir otelle alakalı özel bir otel olsun, özel misafirler ağırlansın diye bir anlatım, bir ifade yok. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Diğer soruya geldik. Bu parçada bahsedilen yazarın yazarlık yeteneği kazanması aşağıdakilerden hangisine bağlanılmıştır? Hırpalanmış çocukların kaderini değiştiren İngiliz romancı. Hırslı ama bir o kadar da beceriksiz bir babanın oğlu. Babası bir hatası yüzünden hapse girince daha 11 yaşındayken okulu bırakıp bir boya fabrikasında çalışmak zorunda kaldı. Burada kendi gibi onlarca çocuk tanıdı. Eğer fakirlik ve acılarla değil de sıcak yuvasında büyüseydi belki de bu kadar etkili bir yazar olamayacaktı. Evet, parçanın son cümlesi aslında vurucu cümle arkadaşlar. Yani bu parçada bahsedilen kişinin yazarlık yeteneğinin kazanmasına sebep olan durumdan bahsediyor son cümle. Yani aslında biraz da ana fikir sorusuna kayıyor. Zaten konu, ana fikir soruları iç içedir arkadaşlar. Bir de yardımcı düşünce. Bunların hepsi aslında iç içe soru kalıplarıdır. A. Zarar görmüş çocukların hayatında değişiklikler yapmasına. Yani zarar görmüş çocuklardan bahsetmiyor. Kendisinin çektiği sıkıntıdan bahsediyor. B. Hırslı ve beceriksiz bir babanın oğlu olmasına. Evet, burada beceriksiz bir, hırslı bir babadan bahsediliyor ama yazarlık yeteneği buna dayandırılmıyor. C. Kendisine benzeyen çocuklarla arkadaşlık etmesine alakası yok. D. Çok erken yaşta eğitim hayatına son vermesine. Evet, parçada çok erken yaşta eğitim hayatına son vermiş ama yazarlık yeteneği buna bağlanmamış. E. Yoksulluk çekip sıkıntılarla yaşaması ve rahat yüzü görmemesine. Aynen. Bakın son cümlede ne diyor? Eğer fakirlik ve acılarla değil de sıcak bir yuvada yaşasaydı bu çocuk bu kadar etkili bir yazar olamazdı. Niye? Çünkü adam, yazar eserlerinde hep ne yapmış? O fakirlik ve acı çeken insanların dramlarını dile getirmiş romancı. İşte hırpalanmış çocukların kaderini değiştirmiş bu İngiliz romancı. Dolayısıyla kendisi de aynı hayatı yaşadığı için eserleri o kadar canlı, etkili ve toplumun içinden olabiliyor. Cevabımız Evet. Şimdi bu videoyu burada kesiyorum. Paragrafta ana düşünce videosunu ikinci videoda izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. İyi günler, sağlıklı günler diliyorum herkese.